Toprak Ana Kadın Kooperatifi 2 yıllık bir kooperatif, kamu yararına çalışan meslek kooperatifiyiz. Biz 2 yıldır 15 ortakla sürdürüyoruz, mesleğimizi sürdürüyoruz. Şu an geldiğimiz nokta 2 tane işletmemiz var. Yeni açılmış olan Sümer Park'ta bir satış ofisimiz var. Kömürtevzi'de de bir imalathanemiz, fabrikamız var. Şimdi Haziran sonuna kadar olağan bir genel kurula hazırlanıyoruz. Olağan genel kurul sürecinde mali bilançolarımız başa baş noktasındayız. Henüz kâr etmemiş olmamıza rağmen aramıza yeni ortaklar, yeni paydaşlar almak için hazırlık içerisindeyiz. Gelip bizimle tanışıp işimizi ve amaçlarımızı, hedeflerimizi öğrenmek, bizimle tanışmak ve bizimle birlikte yeni hedeflere doğru yol almak isteyen arkadaşlarımızı, tüzel kişilikleri, toplum yararına, kamu yararına çalışmayı kendine misyon edinmiş herkesi aramızda görmek istiyoruz. Genel kurul tarihi henüz belirlenmedi. Bu ön başvuruları aldıktan sonra belli bir tarih açıklayacağız. Bu tarihten sonra da biz kooperatifimizin her aşamasını kamuoyuyla paylaşıp kendi vizyonunda, misyonunda uygun bir şekilde şeffaflık ilkesiyle hareket etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Başvurular.